Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Herkese merhaba. Şimdi çeltik tarlalarını karıştırmaya başladık. İlk önce goble yapıyoruz. Ondan sonra ikinci gobleleri de yapacağız sanırım. Şu anda güzel tav var. Hatta ben size yakından göstereyim. Hop. Şöyle atlayayım. Evet. Bayağı işte bugün de 56'lı goblemiz takılı. 250 arın arkasında. John Deere 250'lik var. Tarlaları karıştırma. Yani günde 600-700 dekar yer karıştırıyor. Tarlanın büyüklüğüne göre zaten bir gidişte 10 dönüm yer götürüyor 56'lık goble. Yani hemen hemen buradan çıkmıyor. Evet, tamam. Takılı. Evet. Traktörümüz sağlam. Yani bu saatten sonra çeltik tarlaları içerisindeyiz. Yani çok bekletmeyi düşünmüyoruz çeltik ekimi için. Hemen hemen. Şu anda gördüğünüz üzere 56'lı goble Tarlalarda. 56'lık goble gerçekten sağlam yer götürüyor. Alo. Şimdi Tarık abi birinci gobleleri yapıyoruz.
Evet aslanım. Önce birinci goble yapıyoruz.
Evet.
Sonra ardından tekrar bir goble yapacağız. Ondan sonra lazere geçeceğiz. Lazerden sonra gübre uygulamamız, gübreden sonra mikser, rotavatör uygulamamız. Ondan sonra merdane basacağız. En son ilacı atıp suyu salacağız.
Yani daha çok işlemimiz var.
Sonra suyun içine... Aynen. Bu daha ilk işlem.
<laughs>
Daha çok işimiz var.
Goblemiz 56'lık gördüğünüz üzere.
61 tas.
61 tas. 61 tasmış arkadaşlar, pardon. Ben 56'lık diye biliyordum.
56 adet 61 tas genişliği.
Tas. Evet.
6 metre 40 santim götürdüğü alan var.
6 metre.
40 santim.
6 metre 40 santim bir alanda. Bir çizide.
Bu çapraza, verdiğin çapraza göre değişiyor. 6.20 olur, 6.40 olur.
Evet. Ama makinamız sağlam arkadaşlar, yani anlayacağınız üzere.
Traktörümüz John Deere 6R 250. Gayet rahat gidiyor. 11,5 kilometre hızla gidiyoruz şu an.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu da ilk işlemimiz ama artık çeltik tarlalarını karıştırmaya başladık. Göreceğiniz üzere. Tarık abim büyük makine operatörü. <laughs> En büyükleri kullanıyor.
Küçük büyük ayırt etmiyoruz. Hepsini kullanıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Tarık abimin de YouTube kanalı var. Videoların altında ona da yer ayırıyorum. Onu da takip ederseniz mutlu oluruz. Daha çok videolar gelecek. Bunlar daha yeni, kanalımız daha bir aylık.
Takip edene de etmeyene de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Traktörümüzde CleanFix diye bir uygulamamız var. Bunda ters pervane radyatöre
Evet. Ha dur, onu da Clean Fix yazıyor.
Bilmiyorum.
Bu tuşa bastığınızda radyatöre ters pervane uygulayıp bütün tozları geriye üflüyor ve bütün tozları geriye atıyor. Tertemiz oluyor radyatör.
Şöyle bir basalım ona.
Şu anda çalıştı. Gördünüz belki. Bütün traktörlerimizde var bu uygulama. Çok memnunuz. Bu da Tarık Yörük sayesinde traktörlere takılmış bulunmaktadır.
Otomatik olarak Bluetooth'la da yönlendirebiliyoruz. Kendi otomatik istersen 10 dakika istersen 5 dakika aralıklarla kendi otomatikte devreye giriyor. Ama biz işin durumuna göre çalıştırıyoruz. Sürekli çalıştırmıyoruz. Tozda çalışan arkadaşlarımıza tavsiye ederiz.
Çiftçi arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar videolara abone olup like atarsanız videolar her gün hemen hemen gelecek bu saatten sonra. Çünkü çiftçiliğe başladık. Tarlalardayız. İzlemeniz yeterli bizim için.
Makinamız aşağı yukarı saatte 50 dönüm ila 60 dönüm arası yer yapıyoruz. Gayet güzel toprağımızı işliyor. İlk sürüm olduğu için yerlerimiz biraz ağır. Ama ikinci uygulamayı yine yapacağız. Lazer için güzel bir toprak hazırlamayı ümit ediyoruz. Traktörümüzde uydu da var. İstersek uyduyla da kullanabiliyoruz. Fakat şu an uyduyu açmamamızın sebebi tavalarımız hepsi aynı yönde olmadığı için bu işlemde çok uyduya gerek duymuyoruz.
Evet. Şimdi ben traktörden ineceğim, bir drone çekimi yapalım. Size de gösterelim nasıl olduğunu. Siz de güzel güzel izlersiniz.